Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Deniz. Bugün sizlerle birlikte bebek mevlitlerinde ya da nikah şekeri olarak kullanabileceğiniz, doğum günlerinde misafirlerinize hediye olarak dağıtabileceğiniz ya da magnet olarak kullanabileceğiniz bir kalemin başlığı olabilir. Hani kız çocuklarımız sever ya, kalemin başlığı olarak yapabilirsiniz. Bir elbise şeklinde çok kolay ve basit minyatür küçük bir tığ işi örgü modelinin yapım aşamalarını sizlere göstermek istiyorum. Defter kabına yapıştırabilirsiniz. Bir hediye paketinin üzerine koyabilirsiniz. Aklınıza, hayalinize gelebilecek birçok nasıl diyeyim, tasarımda ya da kullanım amacında yaparak yararlanabilirsiniz. Değişik renkli iplerden, iki renkli iplerden ya da tek sade olarak yapabilirsiniz. Ama iki renkli olunca daha güzel olacaktır. Daha güzel olacaktır. Ben sarı ve beyaz renkli ipimi tercih ettim. İlk önce beyaz renkli ipim ile başlayacağım. Çok çok kolay. Her zamanki gibi tığ işi biliyorsanız, eğer şu anda ilk defa videoma denk geldiyseniz ve tığ işi bilmiyorsanız, öğrenmek istiyorsanız ya da bunu görüp ekrandan, videonun başından resmini beğenip geldiyseniz umarım hoşunuza gidecektir. Evet, şimdi her zamanki gibi çok kolay ve basit arkadaşlar. Tığımızı zincir atıyoruz. Zincir atmakla başlıyoruz işimize. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Bu elbisemizin yaka kesiminin ne kadar çok geniş olup olmamasını istediğinize bağlı olarak sizler zincir sayısını ayarlayacaksınız arkadaşlar. Minyatür dedim. Biraz daha büyüğünü yapabilirsiniz. Kız çocuklarınızın bebeklerine elbise olarak yapabilirsiniz. Biraz daha yaptım. Buradaki zincir sayıları tamamıyla önemli değil. Sizler kullanacağınız ipin kalınlığı ve inceliği de yapacağınız bu elbise süsleme aşaması ya da tebrik kartına yapıştırabilirsiniz. Dediğim gibi etkileyecektir. Bakın. Şimdi zincir çektik. Yaklaşık 16 ya da 17 tane zincir çektik. Her zamanki zinciri nasıl yapıyorduk? İlk başlama aşamasına batırıp böyle çekip bir halka oluşturuyoruz arkadaşlar. Şimdi şöyle içinden geçiriyorum. Örgüye yeni başladıysanız tığla sizlere yavaş yavaş aktarmaya çalışacağım. Burada 1, 2 tane zincir çektim. Bu halkanın içerisine doldurabildiğimiz kadar dolduracağız arkadaşlar. Tekli, ikili sık iğne yapacağım. İkili tekli trabzan yapacağız. Bu ip başlama noktasındaki ipi de alacağız. Yedireceğiz yani bu ipi buraya saklayacağız. Böyle 1, 2 kere de çıkardım.
Tam odaklamıyor mu? Evet, yine bakın. Bir ipimi aldım. Bu halkanın içerisinden geçirdim. Bir, iki kere de çıkardım. İpimi aldım. Halkanın içerisinden geçirdim. 1, 2. Bakın ipimi aldım tığımın üzerine, halkanın içerisinden geçirdim. Sıkmadan yavaş yavaş 1, 2. İpimi aldım tığımın üzerine, halkanın içerisinden bu şekilde dolduruyoruz. Aynı çiçek motifi yapar gibi. Nasıl başlıyoruz ya çiçek motifleri yapmaya? Bakın bu şekilde böyle dolduruyoruz bu halkayı buraya gelene kadar arkadaşlar. Çok basit, sadece ikili trabzandan oluşuyor. Bunu sık iğne ile de yapabilirsiniz. Ya da tekli trabzanla da yapabilirsiniz. Ben şu anda ikili trabzanla yapıyorum. İkili trabzan demek iki kere çekiyoruz tığlı ipi yani. Şimdi ben arkadaşlar yavaş yavaş doldurayım. Bakın bu şekilde dolduruluyor. Buraya kadar geleyim. Sonrasında ikinci aşamayı sizlere göstereceğim. Yine aynı aşama yapacağız ama bu sefer arttırma yapacağız. Evet, bakın arkadaşlar, bu elbisemizin yaka kesimi olacak. Böyle yuvarlak halkayı ben 25 tane tığ işi ikili trabzan dolgusuyla yaptım. 26 da yapabilirsiniz, 24 de yapabilirsiniz. Tercih size bağlı. Benim o çekmiş olduğum 16-17 tane zincirin içerisine bu kadar ikili trabzan dolgusu aldı. Bakın şu şekilde sizlere yakından göstereyim. Burayı 25 tane doldurdum. İlk başlama aşamasında çekmiş olduğumuz iki zincirin tepesine batıp böyle birleştiriyoruz arkadaşlar. Şimdi burada 1, 2, 3 tane zincir çekiyoruz. 2 tane de çekebiliriz. Bu çekmiş olduğumuz her bir ikili trabzanın bakın içerisine ilkine çekmiş olduğumuz yere iki kere batıyoruz. Bir sonraki çekmiş olduğumuz, bakın beyaz olduğu için pek görülmekte zorlanabilirsiniz. Bir yandaki zincirin trabzanın başına bir kere batıyoruz. İpimizi doladık. Bir sonraki trabzanın başına battık bir kere, ikili trabzan yaptık. İpi doladık. Yine aynı yere bir kere batıyoruz. Böyle iki kere, iki kere aynı yere bir kere batıyoruz. Bir yere batmadan tek yapıp böyle çoğaltıyoruz. Bir yandakine geçtim. Trabzan başına böyle tek. İki kere ipimi doladım. Bir yandaki bakın deliğin trabzanın üstüne bir, 2 tek battım trabzanın başına, İpimi doladım. Bir yandakine geçtim ve iki kere battım. İpimi doladım. Bir yandakine tek battım. İpimi doladım. Bir yandakine iki kere battım. Bu şekilde başlama noktasına gelene kadar aynı işlemi uyguluyoruz. İki kere çift, bir kere tek, iki kere çift, bir kere tek olarak genişletiyoruz. Bakın bu şekilde elbisemizin oluşuyor. İstediğiniz kadar uzunlukta yapabilirsiniz. Döneyim, buraya geleyim. Sarı renkli ipimize geçeceğiz. Evet, bakın. Geldim buraya kadar. Sonuncusuna da tek kere battım ve ilk başlama noktasına batarak birleştiriyorum. Bu şekilde biraz zorlandım. Çıkarayım. Tekrardan takılayım. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Bakın elbisemizin minyatür ya da küçük elbisemizin minyatürden biraz büyük oldu. Evet, sizlere bu şekilde yavaş yavaş gösterdim. Çok kolay ve basit dediğim gibi. Bu elbisemizin roba kısmı olacak. Bunu uzatabilirsiniz. Bebeklerinize elbise yapabilirsiniz. Yani oyuncak bebeklerinize. Şimdi bakın arkadaşlar. Sarı renkli ipimi alıyorum. Işık parlama yapıyor. Şu şekilde alayım. Evet. Sarı renkli ipimi aldım. Beyaz renkli ipimi makasımı alıp keseyim. Birleştirdim ve kestim. Bu kestiğim nokta şöyle arkadaşlar. Sonrasında onu içeri güzelce sabitleriz. Bakın bu şekilde bir halka elde ettim. Şimdi sarı renkli ipimi aldım. Bu yapmış olduğumuz halkayı böyle elimizle ikiye kıvırıyoruz. Böyle bir, hani buradan bebeğin başı girecek gibi düşünelim. Bir kafa girecek gibi. Şimdi şu iki tarafı bakın şu kesimden şu kesimi birazcık bırakıp burası kol olsun. Hani başı girdiği burası da kol evi gibi düşünün. Şu şekilde ipimizi tekrardan bir bağcık atıyoruz. İstersek arkadaşlar bakın burada iki püf nokta yapabilirsiniz. Bir, şuradan başlayabilirsiniz. Bak işte ben farazi göz kararı bir nokta belirliyorum kendime. Şu kesimden istersem bir saniye. Bir bunu bir de arka kesimden bir önden bir de arkadan alıp Şu şekilde bir bağlama noktası yaptım. Bakın yani kol oluştu. Buradan baş girecek. Şimdi gövdeyi yapacağız yani elbisenin. İstersem ikisini birleştirerek örebilirim. Bakın. Şimdi dönerek böyle bir zincir çektim. Bakın arkadaşlar, ipimi doladım. Bir yandaki zincirin tepesine battım. Bu şekilde hep yandakine batıp bir sonraki kol evi yapana kadar böyle tek örebiliriz. Şuraya gelene kadar. Sonrasında arttırma yapacağız. Hani burada yaptığımız gibi. Ya da bakın şu şekilde, zor değil ama işte videoda anlatması biraz zaman alıyor göstermesi. Ya da böyle, nasıl diyeyim, şöyle arkadaşlar yine belirli bir nokta, önden bir nokta belirledik. Buraya battık. Şöyle çektik. Yani süs amaçlı değil de bir elbise olacak şekilde böyle döneceğiz. 1, 2. Bakın böyle. O zaman bir önden bir arkadan almıştık ya, böyle elimizle tutup bakın bir yandaki bir. Tam üstüne batmadığımız için arada bir boşluk oluştu. Bu her zaman bu başlama noktalarına iki kere çift batarsak daha sıkı olur burası. Bir yandakine batıyoruz. Böyle bir, bakın. Bir yandakine batıp iki kere de çıkarıyoruz. Bir yandakine batıyoruz. İki kere de çıkarıyoruz. Bir yandakine batıyoruz. İki kere de çıkarıyoruz. Bakın. Bu şekilde yani döneceğiz. Dönerek gelirsek tam bir aradan bebeğin kafası girecek gibi bir elbise modeli oluşacak. Ama ben burada elbise yapmak istemiyorum diyelim. Tek böyle ikisini birlikte birleştirip bir şey yapacağız. Nasıl diyeyim? Süs, dekoratif süs. Ya da işte nasıl diyeyim, nikahlara, bebek mevlütlerinde böyle kurabiyeler yaparsınız ya da hediyeler yaparsınız. Hediyelerin üzerine. Bakın bu şekilde ben sizlere elbise olarak göstermek istiyorum. Böyle kol evine gelene kadar burada kaç tane yapmışık? 2, 4, ya 6 tane. Şöyle tutuyoruz elimizle, sabitliyoruz. Bakalım 2, 4, 6. Şu an için yeterli arkadaşlar. Bakın bir tane daha yapayım. Bakalım. Şöyle 2, 4, 5. Tamam. 2, 4, 5. Bir tane daha yapalım. Sondakine batalım. Ve şimdi burada birleştirme yapıyoruz. Pardon. Şimdi bu iki taneyi bakın, kol evi ayıracağız burada. Burada birleştiriyoruz.
Böyle birleştirdik. Bakın bir kol evi oluştu. Burada oluştuğu gibi. Şimdi yine böyle parmağımızı tutup tersi çeviriyoruz. Yine bir zincir çekiyoruz ve burada 2 aynı yere batıp sıkılaştırıyoruz. Yine bu her bir dolgunun tepesine batıp elbisemizi kol evine gelene kadar bu şekilde örerek ilk beden aşamasını, yani kol altı kesiminden göğüs hizasından robaydan etek ucuna gelecek şekilde bakın. Şimdi burada ilk başlama noktasına batıp tepeden yine birleştirme yaptık. Bakın elbisemiz oluşmaya başladı. Bunu dedim arkadaşlar şu şekilde. Eğer ikisini beyazı birleştirirsek tek olacak. Şimdi burada arttırma yapacağız. Volanlı gelecek. Burada bakın birleştirdiğimiz nokta 1, 2 tane zincir çekelim. Aynı noktaya zincir çektiğimiz yere batalım. Batmazsak biraz şey oluyor. Nasıl diyeyim? Açık oluyor arası. Şimdi burada iki tane yaptık. Bir yandaki zincire geçtik mi tek battık. İkili zincir. İkili trabzan. Bir yandaki zincire gittik. Çift batacağız. Yani çoğaltacağız. 1, 2. Bir yanındakine geçeceğiz. Tek. Bir yanındakine geçeceğiz. Çift. 1, 2. Bir yanındakine geçeceğiz. Tek. Umarım sizlere biraz uzun oldu küçücük şey ama anlatabilmem adına örgüye yeni başladıysanız. Evet, bir yandakine geçtik, tek. Bir yandakine geçtik. Çift batacağız. Böyle bir çift bir tek, bir çift bir tek derken elbisemiz robadan, göğüs altından, koltuk altından itibaren bel kısmı ve etek ucuna gelene kadar hep böyle arttırma yaparak elbisemizi genişleteceğiz arkadaşlar. 1, 2, tek, 1, 2, 1, bir yandakine battık, 1, 2.
Bir yandakine battık, çift batıyoruz. Bir, bu çift batmalarımız hep genişlemesini sağlayacak elbisemiz. Evet, ilk başlama noktasına geldik. Oraya tepesine batıp çekiyoruz ve birleştiriyoruz. Yine burada 1, 2 ya da 3 tane zincir çekiyoruz artık. Bakın elbisemiz oluştu arkadaşlar. <laughs> Kız çocuklarımızın bir bluz da olabilir. Yani istersek bunu çift batabiliriz. Bir tek bir çift, bir tek bir çift değil de iki çift batabiliriz. Yani şimdi burada yine bir tek bir çift, bir tek bir çift yaparak çoğaltacağız yani arkadaşlar. Umarım buraya kadar sizlere anlatabilmişsiniz. Bundan sonrası yani aynı aşama, hiçbir farkı yok. Rengarenk yapabilirsiniz. Sık iğne ile yapabilirsiniz. Ben öreyim. Dediğim gibi bakın. Bu başlama noktasına bir çift batacağız. Zincir çektik. Şu şekilde. Niye bazen böyle takılıyor? Evet. Zorlanıyorum. Evet. Bir yandakine battık. Tek. Bir yandakine battık. Çift. Bir yandakine battık. Tek. Bir yandakine battık. Çift. Evet arkadaşlar, ben öreyim, sizlere bitmiş halini göstereceğim. Ya aslında bitti de işte daha biraz şekil almış halini sizlere göstermek istiyorum. Evet, bakın arkadaşlar, ben bitirdim. Böyle tatlış, bunları sonra içine görünmeyen yere saklayacağız. Böyle küçük bir bakın kolları olan yazlık <laughs> mercerize ipliklerden de yapabileceğiniz tatlış bir elbise modeli. Halbuki büyük olarak da yapılabilir arkadaşlar. Kız çocuklarına, kız bebeklerine eğer yapmak isterseniz bu tekniği de uygulayabilirsiniz. Yani bence kolay. Uzun bir zincir çekersiniz. Deneyerek yapıp söküp şu kısmı ayarladıktan sonra bebeğinize neden olmasın? Kola burasını hep arttırma yaparak bu şekilde magnet olarak yapabilirsiniz. Dediğim gibi bebek tebriklerinde, mevlütlerinde kullanabilirsiniz ya da bir yeri süslemek amaçlı kullanabilirsiniz. Bir battaniye süslenebilirsiniz, bir yastık modelini. Dediğim gibi aklınıza, hayalinize gelecek her türlü örgü modelinin tasarımı yapımında ya da eşyanın kullanımında kullanabilirsiniz. Evet, bakın bitti arkadaşlar. Şimdi daha güzel görünmesi, daha bir bu şekilde de olabilir. Daha bir elbise gibi görünümde gözükebilmesi adına hani eteklerin ucuna ya da elbiselerin ucuna bir fırfır, battaniyelerin kenarlarına tığlama yöntemiyle çektiğimiz küçük basit bir işlem var ya, onu burada yapalım. Böyle bir Zincir çekiyorum burada. Bu farazi. Rastgele isterseniz çekmeden de o yapabilirsiniz. İpimi doladım. Bakın bu kısma bak şöyle yakın göstereyim. Bir yandakine batıp böyle bir iki kere de çıkardım. İpimi doladım. Aynı yere battım. Bir, iki kere de çıkardım. İpimi doladım. Aynı yere battım. Bir, iki kere de çıkardım. Bu benim için yeterli. Ya da bir tane daha yapabiliriz. Bakın battım, çıkardım. Şimdi bakın arkadaşlar. Burayı bir yandaki boşluğa batıyorum ya da bir önceki sonrakine batabiliriz. Böyle bir sonrakine batalım ki daha rahat şöyle bir kıvrıntı oluşacak. Bu noktada bir, iki zincir çekelim. Burada bir çekmiştik. İpi doladık ve aynı yere yine batıp bakın yine 4 tane dolduracağız. İkili trabzan dolgusu. Üçüncü oldu. O çekmiş olduğumuz zincirde dahil. Bakın. Şimdi nasıl bir yana atlamıştık, bir yana atlamıştık. 2 ileriye atladık. Böyle çektik sık iğne yapar gibi. Yine burada 1, 2 zincir çektim. İpimi doldurdum. Yine aynı yere çekmiş olduğum, batmış olduğum yere batıp 4 tane ikili trabzan dolgusu. 2 tane zincir başı, 1, 2 ileriye atlıyorum. 3 de atlayabiliriz. Tercih size bağlı. Bakın arkadaşlar bu şekilde oluşuyor. Bir kere daha göstereyim. 1, 2 tane zincir çekiyoruz ve olduğu yere aynı yerin içerisine çekmiş olduğumuz zincirin içerisine 2 kere batıp 3 ya da 4 tane tabi ipinizin kalınlığına bağlı olarak bakın 1, 2 tane zincir ileriye atladım. Bakın arkadaşlar bu şekilde ben bitireyim. Sizlere bitmiş halini göstereceğim. Bu şekilde bir fırfır yaptık yani. Evet, bakın arkadaşlar bunu demek istedim. Daha güzel, daha şirin, daha cici olmadı mı? Böyle bir fırfırlı elbise. Etek de yapabiliriz şu kısımdan sadece başlayarak. Evet, umarım sevmişsinizdir. Size de kolay gelmiştir. Bebeklerinizin oyuncak bebeklerine ya da çocuklarınızın oyuncak bebeklerine yapabilirsiniz. Evet, benden bu kadar arkadaşlar. Umarım sizlere güzelce aktarabilmişimdir. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Sağlıklı günlerde, güzel günlerde görüşmek üzere. Videomla ilgili sormak istediğiniz bir soru olursa yorumlarınızı aşağıya bekliyorum. Seve seve cevaplarım. Görüşmek üzere. İyi akşamlar.